Şu anda sabah çok erken. Bu gece rüyamda galiba Belem turtası gördüm. Hemen kalkıp sizlere onu hazırlayayım istedim. Portekiz'in inanılmaz lezzetli ve Avrupa'da birçok pastanede sıklıkla karşınıza çıkabilecek Belem turtası yapacağız sizlerle. Yapımı çok kolay, biraz meşakkatli ama milföy hamurundan yapılan çok az malzemeli, hepinizin evinde her zaman olabilecek malzemelerle hazırlayabileceğiniz nefis bir turta. Küçük cupcake'ler gibi düşünebilirsiniz bunu. Ben şimdi mutfağımı hazırlayacağım. Herkes uyandıktan sonra da çekime başlayacağım. Ama önce çocukların kahvaltısı tabii ki. Hoşçakalın. Keyifli bir gündeyiz. Bugün sizlere internette çok sıklıkla bulamayacağınız ama bir o kadar lezzetli, tadına doyum olmayan Belem turtası yapacağız. Belem turtası nasıl bir şey? Böyle küçük küçük cupcake'ler gibi düşünün. İçinde yumurtalı muhallebili bir harç var. Altı milföy hamuru çıtır. İnanılmaz lezzetli bir şey. Yapılışı çok kolay değil. Aslında kolay ama birazcık el oyalayan bir yapılışı var. Malzemelerimi tanıtayım size bununla ilgili isterseniz. Öncelikle bir şerbet hazırlanıyor. Bu şerbetinin içinde ne var? Burada 250 mililitre suyum var. Suyumu tenceremin içine koyuyorum. Bunun içine hemen hemen 300 gram, 300 gramdan belki biraz daha fazla şekerim var. 300-320 gram. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben çok şekerli sevmediğim için bu tarz tatlıları biraz daha şeker oranını az tutuyorum. Ama bu tamamen sizin damak zevkinize göre ayarlayabileceğiniz bir şey. 300 gram şekerim ve bir adet çubuk tarçınım var. Onu da içine ilave ediyorum. Bunun içine bir portakal kabuğu rendesi ve bir de limon kabuğu rendesi yapacağım şimdi. Onları da koyduktan sonra şerbetimi güzelce kaynatacağım. Kaynattıktan sonra hafif ılınmaya bırakacağım. Ilındıktan sonra muhallebisini yapacağız. Muhallebi de hep birlikte olacağız. Bu suyu kullanacağız bu arada muhallebide de. Hem sütüm var hem suyum var. Malzemeleri zaten videonun başına yazacağım. Biraz karışık anlattım. Ama çok güzel olacak. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Şimdi ben limonumu ve portakalımı tenceremin içine rendeliyorum. Portakalda ve limonda önemli olan şey rende yaparken beyaz kısmının gelmemesi gerekiyor. Beyaz kısmı geldiği zaman acı olur, acılık verir. O yüzden beyaz kısmı gelmeyecek şekilde her ikisinin de bütün kabuklarını malzememin içine rendeliyorum. Şimdi limonumu da rendeliyorum. Ondan sonra şerbetimi ocağa göndereceğim. Güzelce kaynatacağım koyulaşana kadar. Ondan sonra ılınmaya bırakacağım arkadaşlar.
Portakal, limon, 300 gram şeker ve 250 mililitre suyumu ve bir çubuk tarçınımı şerbet olana kadar pişiriyorum arkadaşlar. Bu güzelce kaynayacak. Bu kaynayana kadar kaynayacak, ılınacak. O arada biz de başka bir tencerede muhallebisini yapacağız. Muhallebisinin yapımına geçiyorum. Sütümü tencereme alıyorum. Yarım kilo sütüm var. Yarım litre, 500 mililitre sütüm var. Onun içine 3 dolu yemek kaşığı unum var burada. Unu ilave ediyorum. Ve topaklanmaması için öncelikle soğuk tarafta şöyle bir karıştırıyorum. Sonrasında bunu ocağıma alacağım, pişireceğim. Sonra kaynayan ve ılınan şerbetimi, bu katı olacağı için bunun içine yavaş yavaş ilave edeceğim. Ve hem sütlü, hem narenciyeli, hem şekerli çok farklı bir muhallebi olacak. Hadi şimdi bunu pişirmeye geçelim. Şerbetim kaynıyor. Çok güzel narenciyelerimle beraber. Burada da muhallebimi pişiriyorum arkadaşlar. Muhallebim katılaşmaya başladıktan sonra güzelce kaynayan ve bütün tatları birbirine geçen şerbetimi sütlü karışımımın içine azar azar dökerek muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğim. Muhallebim kalınlaşmaya başladı. Çok güzel pişti. Şerbetim de bayağı güzel oldu. Kıvam aldı. Şimdi bunu bir kepçe yardımıyla muhallebimin içine döküp harcıma yediriyorum. Muhallebim pişti. Gördüğünüz gibi şöyle kıvamda, tam bir boza kıvamında. Çok güzel kaynıyor. Şimdi dibini tutmaması için ben karıştırmaya devam ediyorum. Şerbetimin tamamını ilave ettim. Şimdi bunu piştikten sonra ılınmaya bırakıyorum. Ilınırken biz de pişireceğimiz tartlarımızı yapacağız sizlerle birlikte. Bu biraz ılınsın. Ilındıktan sonra içine yumurtaları ilave edeceğim. Muhallebimle birleşti. Şimdi onu ılınmaya bıraktım. Biz burada milföy hamurlarımızı yapalım. Milföy hamurlarımı ben bir saat önce dışarı çıkarttım. Onlar şimdi yumuşadı. 8 tane milföy hamurum var. Siz yapacağınız ölçüye göre daha az da kullanabilirsiniz. Şimdi bunların hepsini paketinden çıkarıp üst üste tezgahıma birazcık un serperek yayacağım. Ve ondan sonra merdanemle bunları bir büyük dikdörtgen olacak şekilde açacağım arkadaşlar. Şöyle yerleştiriyorum.
Tıpkı kruvasan yapar gibi düşünebilirsiniz. Kruvasan da böyle hamurdan kat kat olur. İnşallah bir gün sizlerle birlikte kruvasan da yaparız. Böyle kat kat üst üste koyuyorum. Buradan bayağı bir tart çıkacak. Ben bu tartı bugün komşularımla da paylaşacağım. Tabii hepsini bizim ailemizin yemesi bu kadar yaptığım çok ölçüleri çok mümkün değil. Hani yersek zaten başa çıkamayız. <laughs> Şimdi şöyle bastırıyorum. Ben tereyağlı milföy kullanıyorum. Tereyağlı milföyler çıktı. Bunlar gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Piştiği zaman da diğer eski tip milföylerden çok daha böyle çıtırtılı, çok daha lezzetli oluyor. Daha çok beğeniyorum. Siz de eğer tereyağlı milföyü tercih ederseniz daha çok beğeneceksiniz. Şimdi birazcık üstüne un serpiyorum merdanemin yapışmaması için. Şöyle elimle güzelce bastırıyorum ve bu hamurlarımın hepsini bir büyük dikdörtgen haline getiriyorum. Bakın zaten çok kolay açılıyor yumuşadığı için. Şöyle kocaman bir dikdörtgen haline getiriyorum. İncecik açtım. Kenarlarındaki fazlalıkları da kestim çünkü kenarları biraz kuruduğu için onları çıkartmak durumunda kaldım. Şimdi bunu bayağı sıkı bir rulo yapıyorum. Dikdörtgenin uzun kenarından başlayarak. Bayağı sıkı sıkı şöyle gördüğünüz gibi altını unlayarak açarsanız hiç yapışmayacaktır. Şöyle bir rulom oldu. Şimdi bunları ikişer santimlik parçalar halinde bezelere ayırıyorum. Şu kenarlarını gene çıkartayım. Şöyle gördüğünüz gibi ikişer santimlik, iki parmak diye düşünebilirsiniz. İki parmaklık bezeler halinde kesiyorum. Diğer tarafta zaten muhallebim soğuyor. Cupcake, muffin kalıbım var. Bunları tereyağıyla güzelce tereyağladım. Şimdi arkadaşlar bunları enine bastırarak Kalıplarımın içine şöyle elimle açıyorum birazcık, yuvarlak bastırıyorum, şekil veriyorum ve kalıplarımın içine yerleştiriyorum. Şu şekilde tam kenarları yapışacak şekilde şöyle yaparsanız aynen bu şekilde her birinin kalıplara kaplanmış olması gerekiyor. Hepsini bu şekilde yapacağız şimdi. Rulolarımı kestim. Dik şekilde avucumun içiyle bastırıyorum. Şöyle yuvarlatıyorum ve kalıbımın içine bu şekilde kenarları yukarıda kalacak şekilde, çünkü içine muhallebili yumurtalı harcımız gireceği için bu şekilde çukur olması gerekiyor. Tekrar aldım, yan çevirdim, bastırdım, avucumun içiyle genişlettim. Elimle şöyle genişlettikten sonra kalıplarımın içine yerleştiriyorum. Şimdi 7 tane yumurtamın sarısıyla beyazını kaplarımda ayrıştırıyorum. Beyazlarına ihtiyacımız yok bu tarifte ama benim kızım Alisa kokoyu çok fazla sevdiği için ben ona koko yapacağım. Ziyan etmiyoruz kalanları da. Veya siz beze yapabilirsiniz. Pavlova yapabilirsiniz. Yakında sizlerle bir pavlova tarifi de paylaşacağım. Pavlova da kullanabilirsiniz. Yumurtanın beyazıyla yapabileceğiniz aslında birçok tarif var. 7 tane yumurtanın sarısını ayırdım. Şimdi muhallebimle yumurta sarılarımı mikserle çırparak birleştiriyorum. Bunu mikserle çırpmamın sebebi hem yumurtaların pişmemesi açısından önemli. Ben muhallebimi ılıttım ama hala yumurtaları pişirecek kadar sıcak. Hem de eğer muhallebinizin içinde topaklar varsa o topakların malzemeye geçmemesini sağlıyor. O yüzden şimdi yavaş yavaş sizin de görebilmeniz açısından şöyle çırpıyorum yumurtalarımı ve yavaş yavaş muhallebimi ilave ediyorum. Muhallebimi yumurtalarımla çırptım. Çok güzel karıştı. Hiç topak kalmadı. Biraz önce yerleştirdiğimiz hamurlarımızın üzerine küçük bir kepçe yardımıyla döküyorum. Benim kepçem küçük, birer kepçe yeterli oluyor. Ama tam hamurlarla aynı hizaya gelecek şekilde doldurmanız yeterli.
Belem turtalarımız fırından çıktı. Harika gözüküyorlar. Muhteşem kokuyorlar. Ben sizler için tadına bakıyorum. Müsaadenizle.
İçi muhallebi, dışı çıtır, muhteşem lezzetli. Tavsiye ediyorum hepinize. Afiyet olsun.